Koç Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde. Friday! Çiselek basket.
Daha fazla mücadele etmemiz lazım. Kalan maçlarımızda Galibiyet alabildiğimiz kadar galibiyet alıp sezonu en iyi şekilde bitirmek istiyoruz. Rakip takımı tebrik ederim. Teşekkürler.
Samsunspor takımını kutluyorum. Ligin şu anda ikincisi ve ligin gidişatında böyle bitirmeye çok yaklaşıyorlar. Playoff'larında dolayısıyla ev sahipliği avantajını alarak önemli bir noktaya gidiyorlar. Bunun bilincinde oynayarak hem çok iyi hücum ettiler hem çok iyi savunma yaptılar. Kendi takımım adına da bugünü biraz maalesef utanç verici bir gün olarak kabul ediyorum. Çünkü ne takım savunması yapmayı becerebildik, ne de hücumda bir takım gibi oynayabildik. 19 top kaybının 24'te 3 gibi bir üçlük yüzdesinin ve 14 tane de yanılmıyorsam faul kaçırdığımız bir maçta maça tutunabildiğimiz kadar tutunmaya çalıştık. Maalesef bu mücadeleyle dediğim gibi kendi adıma kötü ve utanç verici bir gün oldu. Yapacak bir şey yok. Ligin sonunda 3 tane maç var. Oyunculara da söyledim. Bundan sonra kendi gururumuz için sahaya çıkacağız. Playoff şansımızı kaybettik. Dediğim gibi 3 tane maç artık başka hedefler açısından önemli hale geldi bizim için. Teşekkür ederim.
Öncelikle rakip takımı tebrik ederim. Takım arkadaşlarımı tebrik ederim. İyi bir kadroya, ligin en iyi kadrolarından bir tanesine zor bir maç oynayacağımızı biliyorduk. Ama bütün hafta boyunca buna göre hazırlandık. Konsantrasyonumuz iyi olduğu zaman nasıl oynadığımızı gösterebiliyoruz. Bu maçta da o şekilde oldu. Önümüzde 3 maç kaldı. Bunları da hatasız geçip önümüze bakmak istiyoruz. Teşekkür ederim.
Şunu söylemek istiyorum. Mersin takımı bu ligin gerçekten en zor takımlarından bir tanesi. Çok derin ve çok iyi bir kadroya sahipler ama maalesef sene başından beri şanssızlıklar yaşadılar. O yüzden bizim için ikinciliği devam ettirmek için çok önemli bir maçtı. Özellikle ilk yarı çok iyi müdafaa yaptığımızı düşünüyorum. İkinci yarı biraz düşüşler yaşasak da hem faul probleminden sebebiyetli olsa da gerek. İyi oynadık, kazandık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Mersin takımı bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Çok sağ olun.